Merhaba, bugün sizlere Barbie ve arkadaşları tropikal esinti modelleri bebeklerini açacağız. Harika bebekler, ben bayıldım. Hele elbiseleri, aksesuarları çok güzel. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet, birbirinden güzel üç Barbie bebeği açtık. Harika bebekler. Barbie ve arkadaşları. Raquel, Teresa ve Barbie. Kızlar hazır mısınız partiye? Hazırız. Gerçekten çok güzel görünüyorsunuz. Tam yaz partisine gidecek elbiseler bunlar. Barbie şöyle bir yürüsene. Çok güzel görünüyorsun. Hı hı, tabii. Nasıl? Saçların, çantan. Uyumlu değil mi kızlar? Harika görünüyorsun gerçekten. Evet. Teresa, istersen sen yürüsene de görelim şöyle bir. Nasıl? Harika görünüyorsun Teresa. Gerçekten çok harika görünüyorsun. Çok güzel. Elbisene bayıldım. Gerçekten elbisene bayıldım. Hı, şimdi bende mi kızlar? Evet, sen de Raquel. Beğendiniz mi? Harika görünüyorsun. Gerçekten. Hadi bakalım. Gidiyoruz kızlar. Yaşasın. Hadi partiye, eğlenmeye.